Her türlü limit sorusunda verilen sayıyı bir yerine yazıp duruma bakmak lazım. Kritik nokta mı var, belirsizlik mi var? Zaten bunlardan biri yoksa cevap direkt o sayıda olabilir. X yerine 3 yazdığım zaman bu soruda 0 bölü 0 çıktığını görüyorum. 0 bölü 0'da yapmam gereken ifadeyi çarpanlarına ayırıp sıfırlayan çarpanları sadeleştirmek. Bakın burada zaten yukarıda 2 kare farkı var. X eksi 3, x artı 3. Aşağısı da ne oluyor? Kaça? 5'e eksi 3 deyince oluyor değil mi? Aşağıda da x artı 5, x eksi 3 var. Zaten limit x 3'e gidiyordu. 0 bölü 0 çıkmasının sebebi bu x eksi 3'ler. Bunları sadeleştirdikten sonra tekrar sayıyı yerine yazıyorum. Cevap da ne olur? 6 bölü 8'den 3 bölü 4'müş. Yani olay sadeleştirme. Çarpanlara ayırma sorusu gibi düşüneceksiniz. Hemen alttaki soruya geçelim. Bakın böyle sorularda birazcık dikkatli olmak lazım. Hemen aşağıya çarpanlarına ayırmaya saldırmamalıyız. Önce bakın bir yerine yazıp bakmalıyım. X yerine 1 yazdığım zaman yukarısı 0 ama aşağısı kaç oluyor? 2 eksi 6'dan eksi 4. 0 bölü eksi 4 kaçtır? 0. Burada kritik nokta veya 0 bölü 0 olmadığı için cevabı direkt söyleyebiliyoruz. Sadeleştirmeyi sadece 0 bölü 0 belirsizliğinde yapacağız yani. Şimdi gelelim bir sonraki soruya. Bakın burada da çarpanlara ayırmada da çok kullanılan küp formülü var. Bunlar da çok karşımıza çıkar. Bilmeyenler mutlaka bunu bir hatırlasın. A küp artı B küpün formülü neydi? A artı B çarpı A kare eksi AB artı B kare. Eksi olduğu zaman da şurası eksi oluyordu. Şurası gene artı oluyordu. Diğerleri aynı. Burada bakın gene önce bir kontrol edelim. Eksi 3 yazdığımız zaman yukarısı 0, aşağısı da 0. O zaman burada küp formülünü uygularsam ne olur? X artı 3 çarpı burası ne olacaktır? X kare eksi 3x artı 9. Şu formülü uyguladım yani. Aşağıda zaten bir şey yapmama gerek yok. X artı 3 var. Limit x eksi 3'e gidiyordu. Sıfırlayan çarpanları sadeleştirdikten sonra tekrar eksi 3 yazarsam 9 artı 9 artı 9'dan cevap 27 oldu. Peki bu da çok karşımıza çıkan bir soru olabilir. Köklü ifade varsa bu şekilde çarpanlarını nasıl ayıracağım? Tabii önce gene bir 0 bölü 0'ı kontrol edeyim. Yukarısı da 0 oluyor, aşağısı da 0 oluyor. 4 yerine yazdığım zaman. Şimdi bakın burada da köklü ifadenin eşleniyle çarpacağım. Yani kök 2x artı 1 artı 3 ile hem yukarısını hem de aşağısını çarpacağım. Bunun da sebebi şu. Çünkü x artı y, x eksi y gibi eşlenik çarpım oluşturmaya çalışıyorum. Bunun sonucu x kare eksi y kare. Böylece bu köklü ifadeden kurtulmuş olacağım.
Bakın hakikaten yukarısını çarptığım zaman şunun hepsini x gibi düşündüğümüz için x kare ne olur? 2x artı 1, y kare ne olur? Eksi 9. Tabi aşağısı x eksi 4 çarpı kök 2x artı 1 artı 3 oldu. Limit x 4'e giderken. Burada bazen şöyle düşünebiliyoruz. Ya hocam bu sefer de aşağısı çok kötü oldu gibi. Halbuki burada önemli olan sıfırlayan çarpanlar. Yani biz şu ikisine odaklanıyoruz. Bakın 2x artı 1 eksi 9 ne demek? 2x eksi 8 yapar. Bunu da iki parantezine alırsan x eksi 4. X eksi 4'leri sadeleştirdiğim zaman yukarıda sadece 2 kaldı. Aşağıda da kök 2x artı 1 artı 3 kaldı. Burasının karışık olması önemli değil. Artık 0 bölü 0 bitti. Tekrar x yerine 4 yazdığım zaman 2 bölü burası kaç yapıyor? 3 artı 3 6. Yani cevap 1 bölü 3'müş. Yani bu tarz köklü bir şey gördüğümüz zaman da eşleniyle çarpıp iki kare farkı oluşturmaya çalışıyoruz. Bakın bu eski yıllarda, bayağı eski yıllarda çıkmış bir sorunun benzeri. Burada da yalnız hem karekök var hem küp kök var. Bu biraz daha zor. Şimdi burada sadece kök x eksi 8 olsaydı üstteki soru gibi halledebilirdim. Ama aynı zamanda küp kök var. İşte bakın bu soruda şöyle bir şey düşünmem gerekiyor. 6. dereceden kök x'e t dersem hem küp kök x'i hem karekök x'i t cinsinden ifade edebilirim. Çünkü t kare dediğim şey ne olacaktır? De bunu hemen hatırlatalım. Bu x üzeri 1 bölü 6 demek üslü sayı olarak yazarsak. Karesini aldığımız zaman ne olacaktır bunun? X üzeri 1 bölü 3 olacaktır. Haliyle o da nedir? Küp kök x. Peki t küp ne olacaktır? T küp de bunun kübünü aldığımız zaman x üzeri 1 bölü 2 olacaktır. Yani o da karekök x. İşte bakın bu da çarpanlara ayırmada kullandığımız bir şeydir aslında. 6. dereceden kök x'e t deyince bunları da t cinsinden yazmış olduk. Yani limit. Tabi bu arada x 64'e gidiyorsa artık t kaça gider? X yerine 64 yazdığımız zaman şu limiti bir sileyim. X yerine 64 yazdığımız zaman ki biliyoruz o da 2 üzeri 6 demek. X de 2, t de 2'ye gidecek pardon. Yani o zaman soru limit t 2'ye giderken küp kök x neydi? T kare eksi 4 bölü kök x neydi? T küp eksi 8 haline geldi. Aslında biraz önce çözdüğümüz soruya çok benzer bir hale geldi. Artık çok daha rahat çarpanlarına ayırabilirim. T eksi 2, t artı 2. Burada gene küp formülü kullanıyorum. T eksi 2, t kare artı 2t artı 4 dedim. Şunları sadeleştirdim. Yerine yazıncaya kadar başındaki şu limiti yazmakta fayda var. Limit t 2'ye gidiyordu. Sonra 2'yi yerine tekrar yazarsak da 4 bölü burası da ne olur? 12 mi oluyor? Yani cevap 1 bölü 3'müş.
Dikkat ederseniz bu sorular daha çok çarpanlar ayırma soruları gibi çözülüyor yani. Son olarak bakın bu da önemli bir soru tipi. Bunun daha zorları karşımıza çıkabilir. Onları ben ayrıca çıkmış soru analizleri ve önümüzdeki yıllarda ne çıkabilir en zor, bunlarla ilgili ayrıca bir video hazırlayacağım. Onu da bundan sonraki derslerde göreceksiniz inşallah. Şimdi bakın bu soruya bakalım. Önce burada limit x 2'ye giderken sonuç 5 çıkmış ve paydayı 0 yaptığını görüyoruz. Sadece payda 0 olsaydı, yani ben bu 2'yi yukarıdaki ifadede yerine yazdığım zaman başka bir sayı çıksaydı sıfırdan, mesela 5 bölü 0 olsaydı, bunu daha önceki derslerde anlatmıştık. Bu limitte sonsuza gidiyordu. Yani sadece payda 0 olsa sonuç 5 çıkamaz. Sonsuzlu bir şey çıkması lazım. Veya limit yoktur çıkabilir. Sağ sol demezse. Şimdi bunun sonucunun 5 çıkması ancak önce 0 bölü 0 varmış ve o sadeleştirmeyi yaptıktan sonra sonuç 5 çıkmış gibi düşüneceğiz yani. Biraz önceki sorular gibi. Yani şunu anlamış oluyorum aslında. Bu x kare artı ax artı b dediğim şeyin içerisinde aslında bir x eksi 2 çarpanı var. Bu x eksi 2 çarpı x artı k diyeyim ona ben. Böyle iki şeyin çarpımı. Ve bu x eksi 2'ler sadeleşmiş. Sonra tekrar x yerine 2 yazıldığında sonuç kaç çıkmış? Yani 2 artı k'nın sonucu kaç çıkmış? 5 çıkmış. Demek ki buradan k kaçmış yani? 3'müş. Biz şu an neyi anlamış olduk? Aslında bu yukarıdaki ifade x kare artı ax artı b dediğim ifade aslında ne ile neyin çarpımıymış yani? X eksi 2 ile x artı 3'ün çarpımıymış. Buradan da çarpma işlemini yaparsak ne olur? X kare artı 3x eksi 2x artı x eksi 6 yaptı. Buradan ne anlamış olduk? A dediğim sayı 1'miş. B dediğim sayı da eksi 6'ymış. Bizden de bu ikisinin çarpımını soruyormuş. A ile B'nin çarpımı da kaç yapar? Eksi 6. Soruya başlarken bunun 0 bölü 0 olduğunu nereden anladık? Aşağısı 0 olduğuna göre ve sonuç da bir reel sayı çıktığına göre 5 gibi. Demek ki mutlaka önce yukarısı da 0 oluyormuş. Burada bence önemli olan nokta bu yani.